Yeniden birlikteyiz değerli arkadaşlar. Atatürk dönemiyle, Atatürk dönemi siyasal gelişmeleriyle başlıyoruz. Tabii ki eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisindeki dönemleri inceleyecek olursak bu dönemlerden ilki Cumhuriyet'in ilanıyla başlıyor. Atatürk dönemi Cumhuriyet'in ilanıyla başlar. Şimdi Cumhuriyet dediğimiz kavram çok kutsal bir yönetim biçimi ve gücün doğrudan halktan alındığı, yönetim gücünü seçimle doğrudan halktan aldığımız yönetim biçiminin veya yönetim biçimlerinin genel adı. Saltanatı tümüyle reddeder, yani babadan oğula ya da herhangi bir kutsaliyetle bir şey geçmez. Erk sahibi olmazsınız, güç sahibi olmazsınız. Milli egemenlik bu noktada söz sahibidir. Sandıktan seçimle çıkmanın vermiş olduğu bir güçle güç sahipleri hareket ederler. Devamında yani en fazla iki kez seçim şansına sahip olur herhangi bir cumhurbaşkanı adayı veya herhangi bir devlet kurumu ya da seçimle ilgili olan her ne organ varsa onun adayı bir veya iki oluyor genelde işte. Cumhuriyet bu bağlamda demokrasiyle karıştırılmamalı. Çünkü demokrasi çok ucu açık bir kavram, anlatabiliyor muyum? Her sandık demokrasi cumhuriyet olmadığı gibi her cumhuriyette demokrasinin bir gereği değildir. Slaytta da yazdığı üzere. Ve cumhuriyeti bir fazilet yani erdem rejimi olarak değerlendiren Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin doğuştan demokrat olduğunu vurgulamıştır ve Türk milletinin yönetimi adına en uygun rejiminde cumhuriyet olduğunu kesin bir şekilde ifade etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile kurulan bir rejim var. Bu rejim Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir rejim aslına bakarsanız. Cumhuriyet'in temelleri bu rejimle atılmıştır. Ve 19 Mart 1920 tarihi bence sorulmaya değer bir sorudur. Cumhuriyet'in kuruluş süreci siyasi gelişmelere bağlı olarak. Millet işlerini kararlaştırmak ve yürütmek üzere olağanüstü yetkilere sahip bir meclis adı altında yola çıktı. Cumhuriyet diyemedi o dönem. Çünkü Cumhuriyet deseydi bu sefer saltanat taraftarlarını karşısına alacaktı. O dönem için geriye neyse <laughs> o şekilde bir hitabetle yaklaşıldı hem halka hem de ulusun ileri gelenlerine. Ve Ankara'da toplanacak bir meclis var. Bu meclise üye olarak seçecek kişilerin 1876 tarihli seçim kanunundaki seçilme koşullarına sahip olması gerekiyor. Bu da sanıyorum ki Kanunu Esası ile ilişkilendirilecek. Ve bu bağlamda her livadan 5 temsilci vesaire, işte 2 dereceli seçimler, efendime söyleyeyim kapalı oy, açık sayım gibi bir takım ölçütlere de gidecek buradan. Mutlak çoğunluk, açık tasnif esasları dediğimiz şey bu aslına bakarsanız. Kapalı oy, açık sayım. 15 gün içerisinde Ankara toplanacak. Efendim söyleyeyim Türkiye Büyük Millet Meclisi bu bağlamda 337 üye ile nispeten düşük bir üye sayısıyla o dönem toplanacaktır diyoruz. Şimdi yine bir önemli tarihimiz Atatürk'ün öğütleriyle 2 Mayıs 1920 tarihinde bakanların atanmasına dair kanunla meclis hükümeti sistemi hayata geçirildi. Bu bağlamda meclis hükümeti sistemi bir güçler birliği hükümet sistemiydi. Yine Kanuni Esasi esas alarak o zaman bir kurucu anayasa yoktu henüz. 2 Mayıs 1920'den söz edecek olursak. Meclisin denetimiyle iş gören ve hükümetin meclis tarafından seçildiği bir organ kabulüyle harekete geçilmiş oldu böylelikle. Egemenlik ve hükümet konularında birinci meclis birbirine karşıt iki düşünceye sahip. Dediğimiz gibi saltanat taraftarları, yani meşruti monarşi taraftarları, bir de nedir? Kökten bir değişiklikle artık herhangi bir din kisvesi adı altında halkın yönetilemeyeceği, doğrudan doğruya halkın kendi yöneticilerini seçeceği bir anlayışı savunanlar. İkincisi zaten ikinci grup dediğimiz olay bu. Ona da bir kısaca değinmek istiyorum. Birinci grubumuz, mecliste iki adet grup vardı 1920-1922 yılları arasında, yani 22-23 yılları arasında etkinliğini arttırdı ama genel itibariyle iki görüş etrafında. Birinci grup daha çok şimdilik böyle idare edelim de sonra saltanata döneriz, meşruti monarşiye tekrar döneriz, işte Mebusan Meclisi'ni açarız diyenler. İkinci grup Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde artık bu işin kökten çözülmesi gerektiğine inananlar. Yine burada benzer ifadelerin sözel bir anlatımı söz konusu. 20 Ocak 1921 yine önemli bir tarihtir. Milli devlet hayatımızın ilk yazılı anayasası hayata geçirilmiştir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Bizim kurucu meclisimizin sonuçta bir rejim değişikliği olacak. Bu rejimin değişikliği 29 Ekim 1923 tarihine kadarki süreçte birinci meclis olacaktır.
Ve 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yani bu kurucu nitelikteki meclisin yine kurucu niteliğini taşıyan bir organının, bir eserinin kanıtı aslına bakarsanız. Ve bu anayasayla beraber egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ve halkın kendi yönetimine bağlı bulunduğu, kurulan hükümetin TBMM hükümeti adını taşıdığı belirtilmekteydi. Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletin tek ve gerçek temsilcisi ve bununla beraber yasama ve yürütme yetkilerini bu meclisin elinde bulunduruldu. Bildiğiniz üzere yargıda zaten meclis üyelerinin seçildiği, yani 3 meclis üyesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Geçenki konulara döneceğiz. Her bir bölgede, her bir şehirde kurulan istiklal mahkemeleri yine aslına bakarsanız Güçler Birliği'nin bir kanıtı. Daha Erzurum Kongresi yapılırken Mazhar Müfit Kansu, genellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün defterdarlığını yaptığı bilinen bir isim. Cumhuriyeti ilan edecektir diyor. İşte 1 Kasım 1922 tarihinde uyarıcı görüşleriyle beraber Mustafa Kemal Atatürk'ün. Egemenlik zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk millet egemenliğine ve saltanatına el koymuşlardı vesaire gibi bu minvalde bir sözü var. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir. Burası artık çok kritik. Çünkü halkın doğrudan doğruya katıldığı bir sisteme karşı çıktığınızda siz aslına bakarsanız bir vatan hainisiniz. Çünkü sizin sisteminiz halkın katılımını öngörüyor. Cumhuriyeti öngörüyor. Siz cumhuriyet karşıtlığı yaparsanız otomatik olarak vatan haini oluyorsunuz. Haklı olarak. Milli mücadele sırasında yine Cumhuriyet yönetiminde kurulmasını isteyen bir takım ileri gelenler olmuş ama henüz değil demiş Mustafa Kemal Atatürk. İlk adım saltanatın kaldırılmasıydı. Çünkü bizim teokratik bir anlayışımız vardı tabii ki. Monarşiyle beraber, mutlak monarşiyle beraber. İki ayaklı bir mutlakiyet bu. Birincisi dini, teokratik yani. İkincisi siyasi. Bu da saltanata bağlı bir şey. İlk olarak saltanatı geçersiz kılmak bu bağlamda kritikti. Çünkü siz bir ülke yönetiyorsunuz mesela. Bir ruhani lider ve aynı zamanda siyasi bir lidersiniz. Sizin ayağınızı yerden kesmek adına ya da siz mücadelenin içindesiniz. Siz halk egemenliğini savunuyorsunuz. Ve bunun için mücadele ediyorsunuz. Karşınızda böyle bir adam var. Hem ruhani hem siyasi lider. İlk olarak hangisini çekmek istersiniz? Özelliklerinin hangisini egale etmek istersiniz? Siyasi olanı tabii ki. Sonrasında ruhaniye gelir zaten sıra. Ki daha az tepki çekersiniz. Böylelikle. Ve millet artık gücü kendinde barındırdığını ve dünyevi bir şekilde dünyevi işlerin yürütülmesi gerektiğine olan inancını da arttırmış olur. 4 Kasım 1922 saltanatın kaldırılması gene çok önemli bir kavram. Gene çok önemli bir tarih.
Refet Bele tarafından son padişah Vahdettin'e Yıldız Sarayı'nda tebliğ ediliyor. Saltanatın kaldırıldığı. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber Sultan Vahdettin artık General Charles Harrington'a diyor ki ben size sığınacağım. Benim burada artık güvenliğim kalmadı vesaire vesaire. Burada tarihte yazar hatta 16 Kasım 1922. Ve hemen kabul ediliyor tabii ki. 17 Kasım 1922 tarihinde ayrılıyor Türk topraklarından. Bunun yerine bir halife seçmek gerekli. Çünkü biz saltanatı sürdüren kişinin vasfını elinden aldık. Haklı olarak. 18 Kasım 1922 tarihinde halifeliğe yine Osmanlı Hanedanı'na mensup Abdülmecit Efendi geçmiş oldu. Kendisi de birazcık sıkıntılar yaratacak bize ama şimdilik Abdülmecit Efendi bizim ruhani liderimiz olarak kabul görüyor. Genellikle ilk videolarımız birer giriş niteliği taşıdığı için nispeten yavaş davranıyorum ama gittikçe hızlanmam gerektiğini farkındayım. Bu yüzden gerekli tarihleri verip gerekli yorumları yapıp sonrasında devam edeceğiz. Şimdi son padişah sonrasında son halife Abdülmecit Efendi oldu ve milletvekili seçimlerinin yenilenmesi gerekiyordu bu bağlamda. Çünkü belli bir yerden sonra zaten yaşamın kendisi böyle. Yani siz ilerlemek istersiniz ama elinizdeki insan potansiyeli ilerleyebilmek adına sizin fikirlerinizle, sizin veya halkın genelinin fikirleriyle uyuşmaz. Bu noktada bir değişikliğe gitmeniz gerekir. Böylelikle 2 Aralık 1922'de muhalif grup tarafından bir öneri veriliyor. Bu seçimler gerçekleşme aşamasındayken. Buna da ne diyorlar? İntihabı Mebusan Kanunu. İntihabı Mebusan. TBMM üye seçilmek için Türkiye'nin bugünkü sınırları içindeki yerlerde bulunan bir halk içerisinde olmak, yani o yöreye mensup olmak ve yakın, daha doğrusu seçim çevresine yeni gelenlerin ise en az 5 yıl oturmuş olmaları gerekmekte. Ama biliyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı cepheden cepheye koşmakla geçti. Ve böyle bir olanağı olmadı maalesef ki. Zaten kendisi Selanik doğumlu. Bu arada intihabın anlamı da bizim için önemli. Seçim, seçme. Yani belki Türkçesiyle de karşımıza çıkabilir. Bilemiyorum artık orasını. Yine de intihap diyebilmek daha akılcı olur. İntihap, seçim.
Ve yine Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu cumhuriyetin, bu aziz cumhuriyetin kurucu kadrolarında olan pek çok isim Selanik ve çevresinden gelmeydi. Bu yüzden onları saf dışı bırakmaya yönelik bir hareket olduğu için, ki bu teklif birinci grup tarafından veriliyor. Şu şey aleyhtarı, işte Cumhuriyet aleyhtarı. Hilafet destekçisi diyecektim de neyse. Dolayısıyla reddediliyor. Meclis ilk anlarda gerçekleştirmiş olduğu seçim dolayısıyla edinmiş olduğu amacı gerçekleştirdi. Evet, birazcık uzun bir cümle oldu. Ve artık meclis, kurucu meclis işlevini gerçekleştirdiği için yerine yeni bir meclis kadrosunun alması gerekmekteydi. Bu bağlamda 1 Nisan 1923 tarihinde Atatürk seçimlerin yenilenmesi konusunu meclise getirdi ve bunu bir sonuca bağlattı. Karara bağlattı. Bu bağlamda yine mevcut seçim kanunu değişiklik yapıldı. Çünkü eski kanuna göre, Kanun Esası kanunlara göre, 1876 Anayasası'na göre yüz ölçümü nispeten daha geniş olan bölgelerde geçerli olan bir takım milletvekili oranları vardı. Artık yüz ölçümümüz bayağı bayağı küçüldü. Hatta öyle ki %15 civarı sayılabilir. Yeni kanuna göre artık 20.000 erkek nüfuslu yerde bir milletvekili seçilebilir konuma geldi. Eskiden 50.000 nüfuslu, sonra 20.000'e indirildi. Çünkü Osmanlı Devleti artık yoktu. Yerine TBMM hükümetinin başta olduğu ve gelecekte, çok yakın gelecekte Türkiye Cumhuriyeti Devleti adını alacak bir rejim vardı. Eski kanuna göre 25 yaşını doldurmuş olan erkek milletvekili seçiliyordu. Bu artık 18'e indirildi çünkü cephelerde pek çok büyüğümüz yaşamını yitirdi. Eski kanunda milletvekili seçmek veya seçilebilmek için vergi vermek gerekirdi. Artık vergiye gerek yok ve böylelikle 23 Nisan 1920 tarihinde toplanan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 yıllık çalışma döneminden sonra 1 Nisan 1923 tarihinde seçimlerin yenilenmesi kararını alarak dağıldı. Ve Ankara'nın Mustafa Kemal Paşa ve Latife Hanım'ın Lozan'dan dönen İsmet Paşa'yı karşılaması hem Ankaralı halkının, Ankaralıların, Ankara halkının hem de Mustafa Kemal Paşa ile Latife Hanım'ın İsmet Paşa'yı karşıladığı bir görüntü 13 Ağustos 1923 tarihine ait. Çok önemli bir kazanım.
Ve devamında bu kazanımla beraber artık iç sorunlarımızla daha çok uğraşacağız. Onları çözmek için çaba göstereceğiz. Yeni seçim kanununa göre Mustafa Kemal Atatürk de tabii buna çok büyük aracılık etti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin göstermiş olduğu adaylar seçimleri teker teker kazandılar ve böylelikle artık Cumhuriyet'in kurulabilmesinin, Cumhuriyet rejiminin ilanının zemini ilk etapta oluşmuş oldu. İkinci dönem 11 Ağustos 1923'te açıldı ve yine Meclis Başkanı Mustafa Kemal Paşa, Ali Fuat Paşa, ikinci Başkan, Hükümet Başkanı da Fethi Okyar Bey oldu. 23 Ağustos 1923 günü toplantısında Lozan Barış Antlaşması resmen kabul edildi meclis tarafından. Meclis oyuna sunulması gerekiyor herhangi bir uluslararası antlaşmanın kabul edilebilmesi için ve bu sunuldu, kabul edildi. 9 Eylül 1923'te Halk Fırkası kuruldu. Aynı zamanda İzmir'in kurtuluşu. Halk Partisi'nin esas olan fikirleri parti tüzüğü belirlendi. Ve burada artık kayıtsız şartsız millet egemenliğinin bir kez daha vurgulandığı, bir kez daha teminatının sağlandığı bir adım olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihine geçti. Gerçekten halkçı, gerçekten çağdaş bir devlet, gerçekten milli egemenlik esaslarına uygun, bunları kabul eden ve hiçbir ferdin, hiçbir cemaatin ayrıcalık tanınmadığı bir parti, bir rejim düzeni aynı zamanda. Bir rejim yani. Bu bağlamda disiplinli siyasi bir kadro, güvenilir bir kadro oluşturuldu ve artık yenilikler teker teker bu kadroyla yönetilebilir hale geldi. Ankara başkent oldu. Lozan'dan sonra 6 Ekim 1923'te İstanbul'a girildi. Devamında bir hafta sonrasında 13 Ekim 1923 tarihinde yani Türkiye Devleti'nin idare merkezi Ankara'dır kanunu meclis oylarıyla kabul edilmiş oldu. Çünkü bizim için genel karargah milli mücadele boyunca Ankara'ydı. Türk ordusunun İstanbul'a girişi 6 Ekim 1923. Cumhuriyet döneminde yeni imar edilen başkent Ankara. Ve artık Cumhuriyeti ilan ediyoruz. 24 Eylül 1923 tarihinde daha o zamanlardan bir krizin geleceğini öngörerek Mustafa Kemal Paşa gerek yurt dışında gerek yurt içinde bir İstanbul hegemonyası da var bildiğiniz gibi. Orada bir Cumhuriyet aleyhtarı ya da saltanat destekçisi söylemler vesaire. Artık yeni Türkiye Anayasası'nın ilk maddelerini tekrarlayacağım.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk maddelerini tekrar edeceğim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu bağlamda yürütme gücü, yasama yetkisi yani milletin tek gerçek temsilcisi olan mecliste doğmuş ve toplanmış. Bu iki cümleyi, bir saniye, iki kanunu veya kelime diye geçiyor burada aynı anlamda. Tek bir kelimede özetlemek mümkündür. O da Cumhuriyet. Cumhuriyet'in ilanı daha bir ay öncesinden resmen kendini belli ediyor. Ben buradayım diyor. Ve Cumhuriyet şartlarının kendiliğinden doğacağını öyle büyük bir öngörüyle sezmiş ki Mustafa Kemal Atatürk, Ali Fethi Bey başkanlığındaki kabinenin fazlasıyla yıprandığı ve 25-29 Ekim günleri arasında devam eden bir hükümet krizi var. Kabine bunalımı. Normalde bir kabine seçilirken her bir kabine sorumlusu, her bir bakan yani, tek tek oylanarak seçiliyor. Eğer birisi seçilmezse başa dönülüyor. Ama Cumhuriyet diyor ki olağanüstü yetkilere sahip bir isim var. Bu isim bir liste çıkarıyor. O listeye bağlı olarak topluca bir oylama gerçekleştiriliyor. Bu oylamanın sonucunda da yeni kabine belirleniyor. Ki burada olağanüstü bir hal olduğu için doğrudan Atatürk'ün yani meclis başkanı ve artık cumhurbaşkanı sıfatıyla bir rolü var ama bundan sonrası için bu olağanüstü durumun dışında artık başbakan kabineyi belirlemeye başlayacak. Başbakan da milletvekilleri arasından seçilir. 28 Ekim akşamı yarın Cumhuriyet ilan edeceğiz. Efendiler yarın Cumhuriyet ilan edeceğiz meşhur sözüyle beraber artık bu işin ciddiye bindiği aşikar bir hale geliyor. Zaten 20 Ocak 1921 tarihi değişikliği de bunun ilk adımlarından biriydi. 29 Ekim 1923 günü Halk Fırkası Meclis Grubu ne yapıyor? Bakanlar Kurulu'nu yine tartışırken bir anda Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ve bu krizi çözebileceğini, bu rejimin bu krizi çözebileceğine dair bir demeç veriyor. Birkaç görüşme trafiği daha ve sonunda Cumhuriyet kabul ediliyor. Akşama doğru. Sabaha karşı yola çıkmışlar. Akşama doğru kim bilir neler neler tartıştılar. Cumhuriyet kabul ediliyor. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu bazı mevattığının tavzihen tadiline bağlı, tadiline dair kanun diye de geçer bu. Bunun Türkçe ifadesi birazcık uzun. Onu da izninizle paylaşmak istiyorum. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun yani 1921 Anayasası'nın Bazı mevaddığının, niye söyleyemedim bilmiyorum. Bazı maddelerinin, maddenin çoğuludur bu, maddelerinin tavzihen yani açıklanarak tadiline, değiştirilmesine dair kanun. Tadil, değişimlemek, TDL. Tedavül de buradan geliyor herhalde. Buradan aklımıza kalabilir ve bu kanun anayasanın 1, 2, 4, 10, 11 ve 12. maddeleri değiştiriliyor. Artık idare usulüne dair bir takım temel prensipler belirleniyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümet şekli cumhuriyettir. Anayasanın birinci maddesine eklenen bir ifade. Resmi dini İslam dinidir. Resmi dini dedim direkt dini İslam dinidir. Dini. Resmi dil Türkçedir. Meclisçe yönetilir. İşte seçilen bir cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı seçtiği başbakan, başbakanı seçtiği kabine diye gidiyor. Meclis oy birliğiyle Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk oluyor. Ve sonunda artık millet kendi demokratlığını, kendi nesini, gücünü, kendi medeniyet dünyasında çok daha fazla kolaylıkla göstermeye dair başarı potansiyelini Cumhuriyet'in kabulüyle göstermiş oluyor. Devamındaki icraatlarında da başarılı olacaktır. Minvalinde önemli bir sözüdür Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığında söylediği. Yine burada Yaşasın Cumhuriyet naralarının atıldığı veya işte ondan önceki bir bekleyiş büyük ihtimalle öğle saatleri. Hakimiyeti Milliye hemen ertesi günü 30 Ekim 1923 tarihinde Reisi Cumhur ilanı yayımlanıyor. Gazetede, Vakit gazetesinde yine kendine yer buluyor. İşgal etmek burada bildiğimiz gasp anlamında değil, o koltukta bulunmak anlamında. Yani ilk başvekaleti de, ilk başbakanlığı da İsmet İnönü gerçekleştirecektir. Bu görevi üstlenecektir. Geçici olarak eline alacaktır. Yine o ikonik fotoğraflardan birisi Mustafa Kemal Paşa, eşi Latife Hanım ve Başbakan İsmet Paşa. Halifeliğin kaldırılması üzerine hemen gerçekleşiyor. 5 ay sonrasında yaklaşık olarak Cumhuriyet'in ilanı 3 Mart 1924 çok önemli bir tarih. Halifeliğin tarihine çok girmeye gerek yok. 4 halife dönemi, Emeviler, Abbasiler, efendim söyleyeyim Yavuz Sultan Selim'in kendine Osmanlı Devleti'ne karşı bir Abbasi halifesi tarafından şeyi var.
Meşruluğunu onaylatma çabası. Sonra 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile beraber artık İslam mensubu olan, İslam dinine mensup olan kişilerin koruyucusu ve dini halifesi, dini lideri olduğuna dair bir gösterim var padişahın. Bu ilk resmi beyanı. İkinci Abdülhamit'e kadar bu siyasi bir konu olmadı. Sadece burada bir beyan vardı. Ondan sonra artık Birinci Meşrutiyet Anayasası'na girdi. Hazreti Padişah'ı Hasbe Halife dini İslam'ın hamisi işte. Hem yönetimin başındaki hem ruhani liderlik vasfını taşıyan kimse. Ama yine bazı ülkeler tanımadı vesaire vesaire. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı bu bağlamda ve son halife Abdülmecid Efendi kendisi çok entelektüel bir adamdı. Piyano çalardı. Besteleri vardı ama adam ben liderim, ben şöyleyim, ben böyleyim diye kendi başına buyruk şekilde hareket ederek mektuplaşıyordu. Hint Müslümanları kendisine bağlı bildirmişti bu bağlamda ve yani iktidar sembolleri, işte törenleri, merasimleri oluyordu. Bunlara davetini sunuyordu diğer İslam'la ilgili olan kurum ve kuruluşlara veya devletlere. Ve bu bağlamda İstanbul Milletvekili Refet Paşa halifeye cins biat hediye ediyor. İşte halifeye bağlılık ve hayranlığı açıkça dile getiriyor. Refet Bele yani. Bu adam Kurtuluş Savaşı'nın öncü isimlerinden biri. Ve buna rağmen. Yine Rauf Bey, Rauf Orbay, Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşa, Refet Paşa ve Adnan Adıvar kendileriyle görüşüyor ve artık bu başa çıkılır bir şey değil. Çift başlığa sebep olacak bir konuma giriyor ve artık o saatten sonra Ağahan ve Seyit Emir Ali'nin halifenin siyasi durumunu koruması ile ilgili olarak Başbakan İsmet Paşa'ya yazdıkları mektup bunun zirvesi oluyor. Ve İstanbul gazetelerinde işte Tanin, İkdam gibi gazetelerde bunun yayınlanması da artık pik noktaya ulaştırıyor. Diyorlar ki hilafeti kaldırdığımız gibi, hilafeti diyorum, saltanatı kaldırdığımız gibi hilafeti de kaldıracağız. Yine önemli bir söz. Cumhuriyete karşı duranları vatan haini sayacağız. 22 Ocak 1924 tarihinde Atatürk'e İsmet Paşa'nın çektiği bir telgrafla beraber artık bu işin kaldırılması, yani bu görevin sona erdirmesi. Halife kendi ve makamının ne olduğunu açıkça bilmeli ve bununla yetinmelidir şeklinde bir madde var. Artık madde diyorum, cümle var telgraf içerisinde. Ulus bağımsızlığı ruhen de kendisinde yankı bulmalıdır diyerek 3 Mart 1924 günü halifeliğin kaldırılması konusundaki öneri meclise geldi. Öncesinde 429 sayılı kanunla Şeriye ve Evkaf vekaletiyle Erkan Harbi Umumiye vekaleti kaldırıldı. Bunlar ayrıldı. Artık Vakıflar Genel Müdürlüğü oldu. Ve Şeriye'den ayrıldı. Artık din ve devlet işlerinin de ayrılmaya başladığını gözlemliyoruz. Erkan-ı Harbiye de ne oldu? Genelkurmay Başkanlığı oldu. Ve Osmanlı Hanedanı tüm üyeleriyle beraber yurt dışına çıkarılmış oldu. Bu kanunun devamında 431 sayılı kanun gene 430 civarı zaten bizim aklımıza getirir buradaki olayı. Laiklik konusundaki ilk önemli, ilk büyük aşama. Artık laikleşme kaçınılmaz bir son. Çünkü işin ruhani tarafı da bir yerde dünyeviliğe kavuşmuş oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Şer'i ve Evkaf vekaletinin kaldırılması doğru. Vakıflar Genel Müdürlüğü de kuruluyor sonradan. İlk Diyanet İşleri Başkanımız da Rıfat Börekçi'dir. Kendisi çok büyük bir din alimidir demek istiyorum. Hani Kurtuluş Savaşı boyunca Mustafa Kemal Atatürk'e idam fermanları yayınlatan o güruha karşı pek çok hocayı, pek çok din işiyle ilgilenen din adamını bir araya getirerek buna karşı fetvalarda bulunuyor. Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekaleti sonucunda Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor dediğimiz gibi. Fevzi Paşa da 1944 yılına kadar orada kalıyor. Sonra Başbakan, sonra Milli Savunma Bakanı, sonra tekrar Başbakan. Oralara geleceğiz zaten. Artık padişahın kendine tahsis ettiği, değil mi? Kendine ait olan malları da devlet eline geçmiş oluyor böylelikle ve ilk haftanın sonuna geliyoruz.